Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar. Ee, heh, şimdi arkadaşlar bugün hayatta kalmaya çalışacağız gece abi. Bu ne lan? Oha, yerin dibinde lav fışkırıyor. Yerden lav fışkırıyor. Ateş. Arkadaşlar ateş sayesinde ışığımız oldu. Aa, bedavadan ışık çok güzel. Arkadaşlar ben şuradaki ben ışığı bulmak çok zor. Aa, gündüz oldu. Arkadaşlar moda göre galiba ben şöyle ayarladım. on beş dakika bile sürmüyor. beş dakika gece, beş dakika sabah arkadaşlar, öyle ayarladım. Yani tamamen gece yapamıyoruz olayı macera gelsin diye. Evet, şimdi ilk öncelikle ateş kılıcım da yok arkadaşlar. Şeye bıraktım. Şimdi bu yerden ayrılmamamız gerek. Ama ağaç için tabii ki de birazcık ayrılacağız. Dur. Ayrılmayalım, ayrılmayalım. Şimdi bugün şu madene ineceğim. Oha, nereye geldim lan? Aa! Madene geldim. Arkadaşlar lavın fışkırdığı yer. Galiba oradaki fışkıran lav buradan geliyor. Ama yanacağım. Şu an madene indik. Şu an galiba sabah oldu daha yeni. Aa, şurada bir çıkış var galiba. Ah. Oğlum. Bunlar ne lan? Oha, şey bloklarına kadar geldik. Dur. Tamam. Koş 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 koş, şuraya gidelim. Hayır, yine reklam. Hep reklam. Reklamla yaşıyoruz. Ah. Skip al. Yani geç reklamı. Onun gibi bir şey. Daha sabah olmamış mı? Tamam, neyse. Arkadaşlar bunun bu arada ikinci bölümü falan da gelecek. Hmm. Aha, sabah oldu. Ee, bugün T N T buldum. Madenden. Patlatayım mı? Arkadaşlar bana bir sürü bl- blok lazım. Bu bir sürü blok bulma taktiği arkadaşlar.